Kahramanmaraş'taki Suriyeliler, rejimin sona ermesiyle ülkelerine dönme planları yaparken duygularını ve beklentilerini dile getirdi.
Biz on bir sene olmuş, iki bin on üç savaş çok olmuş, biz buraya geldik yani. Şu anda hamdolsun Suriye iyi olmuş, Esad kaçtı. Biz yavaş yavaş gidecek yani. Şu anda devlet yok, biraz devlet olursa, kanun olursa yani bizim memleket iyi olacak inşallah. Gidecek, yaza kadar gidecek inşallah yani. Ya abi Kahramanmaraş zaten bizim memleket olmuş yani. Bizim kardeşler çok, arkadaşlar çok. Yani buraya dönecek yani. Karıştıracak yani. Biz çok şükür çift bayrak olmuş. Hem Suriyeli bayrak hem Türk bayrak.
وين إيه في عنا كثير، بس قال له قال له بس بوجه بطاقة شكر للشعب التركي كله اللي احتضناه،
Akrabalardan gitmiş, bir de Türkiye'ye çok teşekkür ediyor bizi ayarladığı için.
الشعب اللي احتضننا واللي فتح لنا قلبه، فتح لنا قلبه كثير كثير بنوجه، وهذا الفضل ما بننسى لهم اياه طول عمرنا.
on üç on üç yıldan adamlar çok iyiydi. Çok teşekkür ederim Türkiye'ye. Sağ olasın. Biz de bekliyoruz bizim memleketimizde abi. Çok teşekkür ederim. Ben benim adıma da çok teşekkür ederim abi Türkiye'ye.
وان شاء أيوه قال له ان شاء الله بنرد لهم اياه بالافراح، يعني فضل ان شاء الله بنرد لهم اياه بالافراح ان شاء الله.
Ben dönerim dönemeyim bilmiyorum. Ben buraya üniversite okuyorum şu an. Üniversite devam edeceğim inşallah. Bitirirse bilmiyorum da ama Türkiye olarak on üç on dört yıl yanımıza durduğu için çok teşekkür ederim abi.
يعني بالفعل أيوه أيوه çok çok teşekkür.
Başımızda yeriniz var. Çok teşekkür ederiz abi yani.
Yok اللي ما بتشكر بس الرئيس، بتشكر الشعب كله.
Yani sadece Tayyip Erdoğan babaya teşekkür etmiyorum.
Yok hepsi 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 أيوه hepsi
Bütün millet Türkleri hepsini teşekkür ediyorum diyor. Bizim ayarladığınız için. Yani kardeş bile yapmaz bu kardeşine.
أيوه hepsi.
Biz yanımızda durduk için çok teşekkür ederiz abi. Biz de memleketimize bekliyoruz yani.
قال له ماشي منكم لكل خير.
Gelirseniz başımızda yeriniz var abi.
قال له فتحتوا لنا قلبكم بمحبة، قلب فتح محبة محبات يعني.
Yani orada yerinizi açtın şeyi, evlerinizde şeylerinize geldik. Ha bazı kişiler var.
أيوه هالشيء.
Herkeste kötü var, herkeste iyi var.
قال له ان شاء الله ما بننسى لكم.
Yani sadece biz iyi değil, bizde de kötü var, iyi de var.
أيوه
Yani ağırladınız. Kardeş kardeşine yapmaz o işi.
أيوه ويوك يعني له الحكي طالع من القلب، مو ما انه لاني عم تحكي انه داعي قلب، مو لاني إنسان، هذا قلب والله.
Çok teşekkür ederiz abi ağırladığınız için. Yani bu konuşan değil, benim içimden çıkmış. Sadece sizin yüzünüzde değil, benim içimden çıkmış konuştukları değil. Çok teşekkür ederim. Bizim adımızda herkes Suriyelilerin arada çok teşekkür ederiz abi yani.
فضلكم قال له فضلكم ما بننساه طول عمرنا.
on, on üç yıl, on dört yıl oldu yani. Halep'ten geldi.
Direkt Kahramanmaraş'a mı geldin?
Evet. Evet, Kahramanmaraş. Her zaman Maraş'ta ben burada.
Burada ne iş yapıyorsun?
Zebze falan satıyorum.
Orada da mı aynı?
Aynı. Aynı.
Peki gitmeyi düşünüyor musun?
Evet, inşallah gider. Ama şimdi biraz soğuk. Bir de orada dünüm iyi değil yani. Elektrik falan yok. İş yok falan. Okul da yok. İnşallah bir ay iki ay iyi olur, gideceğim inşallah.
Etrafında giden oldu mu hiç?
Yok, daha gitmedi vallahi kimse. Benim arkadaş gitti. Benim akraba daha hiç kimse gitmedi. Benim ama arkadaş gitti, dün gitti. Öbür gün de dört beş aile gitti buradan.
Hiç orada muhabbet ettiğin biri var mı?
Var tabii ki. Var var konuştum. Ha dün konuştum.
Nasıl diyorlar Suriye'ye?
Elektrik bir gün geliyor bir gün gelmiyor. Su aynı işte. İş daha yok.
شهر شهرين نشوف.
İnşallah gideceğim bir ay iki ay.
Peki gidenler hiç olmuş mu? Tanıdığı, bildiği.
في حدا بتعرفه راح؟
في راحوا كتير كتير راحوا
مين؟ Çok gitti. من Maraş?
من مرعش من مرعش.
Maraş'tan.
Evet. Yani ne iş yapıyor kendisi?
ايش بيشتغلوا؟ انت bu mu? Sebzeci, o da aynı orada.
ما يواجه orada معك
Oraya gidince ne yapmayı düşünüyor?
إذا رحت على سوريا ايش اشتغل؟
اشتغل اي شيء.
Fark etmez.